Merhaba arkadaşlar. Bugün GTA 5 oynayacağız. Yani gerçek hayat oyunu. Bugün yanımda kim var? Medine? Medine!
Ne?
<laughs> İyi misin? Kanala hoş geldin bu arada. Allah. <laughs> Sandalyeye takıldım da. <laughs> Hadi istersen oyuna başlayalım.
Başlayalım, evet, başlayalım, evet.
Tamam.
Başlamak daha doğru olur, evet, başlayalım.
Başlamaktan çok zorlandım zaten.
Kesinlikle Steam.
Mouse var. Mouse.
Steam.
Ama bilgisayar Steam demek oyun yükleme programı demek.
Ay sıkıldım.
Hadi işte. Tamam. Tamam. Biraz rahatsızlandım Medine.
Ya sus.
Aa, neler geldi.
O ne istiyor çocuk?
Önce
Aa, Medine'nin annesi geldi de. Oyun neden açılmadı daha?
Açılmadı. Şuraya mı basacağım? Oy.
Hayır, kuş girdi mi? Ay açılıyor. Aa açılıyor. Aa açılıyor. Rockstar Games dedi.
Ya dursana.
Karakterimin halini değiştireceğim.
Ay düşeceğim ya.
Otursana o zaman. Oturmuyorum ki düşüyor.
Ya onu Ayaz okula götürdü. Bizim partisi günüydü.
Bazen bebekken bununla uyuyordum.
Ne yapıyordun? Gözünü mü çıkarıyordun?
Bazen bebekken bununla uyuyordum. Ama gözü çıkmaya başladı biraz.
Ya gözü vida gibi vida.
Arkadaşlar benim bebekken uyuduğum oyuncağımı gösteriyorum şu an.
Ya görmüyorlar ki.
Hadi bak.
Aha, şöyle göster.
şu anda gerçek video çekmiyor.
Gerçek gerçek. Aha.
Oyun neden kapandı? Hey, Windows'a basmışım.
Şuradan bir düğme.
Windows 10 kelimesi Windows 10 yok, kapanmadı, oyun açın.
Ya kapandı. Ha. Ha.
Lan!
Niye öyle acılıyor?
Lan ekran klavyesi buldum. Ekran klavyesi. Allah bekler ya.
<laughs>
Oho!
Ya.
Eymen abi senin halime bakın. Eymen abi.
Ne?
Eymen abi. Annem seni her gün tanıyor muydu?
Ay.
Ne?
Annem seni her gün tanıyor muydu?
Ayaz sen mi?
Biz bu eve 2022'de taşındık.
Ya taşındınız mı buraya? Ben de taşındım buraya.
Evet. Ama neden başka yere gidiyor? Ta cezaevine kadar gidiyor.
Cezaevine ne demek istiyor?
Sen öyle yerde bilemem.
Oyun açılmış.
Bunun ucu var mı ama?
Settings.
Çizmiyor ki.
Bitik. Dur.
3 tane var.
Bak iyice siliyor mu bakalım.
Klavye mouse. Kamera, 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 kamera.
Şuna bak.
Wheelchair.
Bu da çizmiyor ki.
Oh, V, F. Velice. Kamera. Bu da kamera olsun. Bu off olsun.
Kanka umarım bisikleti kimse çalmaz ya.
Bu OFF olsun. Bu normal olsun. Bu araba olsun.
Bisiklet de frenen demek.
Bu da kamera olsun. Tamam. Evet diyorum. Enter'a tıklıyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Aa, bitti.
Burada büyük bir araba vardı. İçine giriyorduk. O nerede?
Ne?
Ben yanlışlıkla değiştirmeye başladım.
Büyük büyük bir araba vardı. İçine girip sürüyorduk.
Ha o şey akülü araba. Hızlı.
Aa!
Nerede o araba? Ayaz.
Tuvalete koydular. <laughs> İçine sokmadılar. Normal koydular.
Üzerine mi?
Yanında.
Ya yanında ne iş var?
Burada binlerce araba var.
GTA oyundaki karakterimi göstereceğim.
Ay bu başlamadım bu oyun.
Harbiden GTA 5 gibi bir GTA 5.
Evet, GTA 5. GTA 5 online desem GTA 5 online oyun indirildi babam ama
Ne?
ve GTA 5 V kısmını indirmiş.
Yaptım ya.
V kısmını. Bum bum.
Şu anda beklememiz lazım.
Evet arkadaşlar.
Ben Moy.
Şu an bizi bekletme ekranı var.
İngilizce. Çupu çuçu.
Şupucucuk.
Cımbıllop.
<laughs>
Cımbılak ne? <laughs>
Delirmeye başladı senin kuzen.
Buraya dikkat edin. Oyuncular arkalarına aynı mesafede atmalıdır.
Ana!
Bir şey de yazıyor ama.
Ana!
Ana! Oo, oyundaki karakter
Ana başlıyor.
az karakterini için de göstereyim.
İndi aha.
Karakterimin adı Franklin.
Freak mi?
Flik ne?
Freak.
Bak bak bak, izle izle izle.
Hayır bir daha sürekli.
Ne o?
Bak ismi yazıyor. İsmi yazıyor.
Pilikli mi?
Aa.
Ne?
Aa, oyunda saat 8'e 15 geçmiş.
Hadi hadi ya.
Bak bak. Hayır. O 8 17.
Benim araba vardı burada.
Dur. Az çekilsene oturayım.
Oturdun. Oturmadın ki.
Ay helikopter çaldım bakın.
Helikopteri nereden çaldın? Yerinde durup ya.
Hayır helikopter kodunu yazdım.
Ha. Sonra binince uçacak mı? <laughs>
Araba.
Hatta ateş
Aha. Aha uçtu.
edebiliyor, ateş edebiliyor, ateş edebiliyor.
Ateş yapar. Ana.
Kaçıyorlar. O helikopter hızlıca gidiyor.
Helikoptersiz evet.
Kalkmıyor bu helikopter havaya.
Sen kalktı ya şu an.
Hayır, uçak gibi gidiyor. Ah. Mouse ile gidiyor.
Aşağı yukarı bile gidiyor böyle. Öyle aşağı yukarı.
Aa, oyun modunu değiştirdim ya. Bakın. Aslandım.
Nanam!
Atladım. Denize mi gidiyor o? Denize gidiyorsa yani ölmez. Denize gidiyormuş.
Ana.
Ana ben de denize gidiyor san. Denize
Karaya düştü görmedin mi?
ben de
Kazanamadı.
havadan denize düşüyor sandım. Denize düş.
Kazanamadın değil mi? Aha.
Yok, oyundan attı.
Neresi bu?
<laughs>
Niye öyle zıplayarak yürüdü? <laughs> Zıplayarak yürüyor.
Space tuşuna basınca hemen zıplıyor. Bak space tuşu.
Zıplıyor.
Bu biliyor musun? Space tuşu çok çok zor bir tuş.
Hadi ya. Ne?
Motosiklet. Motosikletin kodunu yazdım.
Motosiklet mi?
Motosikletin kodunu yazdım.
J D
Motosikletin kodunu yazdım.
V G.
VG ne?
Öyle bir kelime.
Ne?
Ya da kelime.
Ne?
Vino. Vine. Vine. Vinevo.
Video modu muydu?
Mut 6. Vinevo.
Dur. Dur.
Hayır.
Yanlış yazdım. Ne?
Ya!
What?
Vino.
Lan.
Evet yazacağım sandım.
What?
Araba koydu.
Geldi.
Üzerine araba koydu. <laughs>
Arabanın kodunu yazdı bak.
Bak araba ama motosikletin üzerinde kaldı. <laughs>
Ama kaldırdım yine de.
Kocaman bu araba. Çarpacak bu.
Zaten videonun sonuna gelmek üzereyiz. Şurası 13.00 olunca hemen bitireceğiz.
Anam! Çarpacak bu.
Merak etme, yeşil ışık yandı sonunda.
Ay kırmızı ışıktan geçmesene.
Bu biraz yaramaz bir karakterdi.
Anam düşürdün ya.
Bu biraz yaramaz bir karakterdi. Her şeyi düşürür, bir de çok hızlı sürer arabaları.
Ya dursana. Anam!
Havaya uçarak zıplamamız için ne yazacağız biliyor musun?
Hop toy, hop toy. Vay.
Süper zıplama modunu açtım. Kapatmak için
Anam ağacın içine düştü sanki. Takla mı attı?
Allah Ekber! Yanlışlıkla aşağıdan atladı. Hadi oyun var.
Anam zıpladı ya.
Bak.
Anam takla atıyor ya.
Aha!
Takla attı aha.
Takla atmayı biliyor, o yüzden atıyor. Bak denize gidecek.
Anam denize gidecek. Anam. Kapkara.
Kapkara çünkü denize girdik.
Kapkara ne içi? Denizin içi. Anam yüzüyor ya.
Burada gemi vardı. O nerede?
Gitti yolcular.
Normalde suyun rengi mavidir ama içi biraz bulanık.
Ben de bu rengin ne olduğunu bilmiyorum. Kahve. Aa! Bir tane tekne buldum.
Tek beni.
O tekne diyorum. Deniz teknesi.
He tamam anlamadım ki kulağım duymuyor.
Tamam. Sen biraz hasta olmuş olabilirsin.
Hayır.
Ama çünkü kulağın duymuyor dedi.
Sağır değil.
Sadiyesin. Aa, şimdi o tekneyi alacağım.
Duyamıyor ki.
Yani çalacağım demek istiyorum. Anlayacağım.
F tuşuna bastığımız zaman gemiye binmiş oluyoruz. Baksana F tuşuna bastım ben şu an.
F tuşuna bastın mı? Ha tamam bastım. Akşam mı oldu?
Evet akşam oldu ya. Bu biraz geç yatmış da. Allah yanlışlıkla atladı.
Yanlışlıkla niye atladın? Tekrardan gir.
Tamam o zaman. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.